Başkanı ve çok değerli Kızık Boyu Derneğimizin yöneticileri ve Dere Kızık Köyümüzün ve Bursa Kızık Köyleri Derneği'nin çok değerli başkanları ve yöneticileri. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Amasya Kızık Köyü'nden Mahmut Boz. Biz Amasya Kızık boylarındanız. Bizim yöre Babaoğuz köyleri diye geçer. Belki duymuşsunuzdur. Çok büyük etkinliklerimiz oluyor, güreşler oluyor. Ve biz orada bize de Bozoklar derler. Soy ismimiz Boz oradan geliyor. Dolayısıyla ülkemizin birçok yerinde bu şekliyle Kızık köyleri biliyorsunuz var. Burada da bu güzelliği görmekten dolayı gerçekten çok mutlu oldum. Evet, Dede Korkut diyor ki atamız el olma diyor, elin olma diyor, yol iz bulamazsın diyor, vatanını milletini bulamazsın diyor, dinini kaybedersin diyor, vatanını kaybedersin diyor. Hakikaten bugünlerde birliğe, beraberliğe, kardeşliğe her zamandan daha fazla ihtiyacımız var. Bu güzelliği gördüğümüz için de çok mutluyuz. İnşallah ülkemize sahip çıkarak o şanlı günlerimize geri döneceğiz inşallah diyorum. Ayrıca yine Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri yine buyuruyor. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Bu şekliyle birlik beraberlik içerisinde aşamayacağımız hiçbir sorun yoktur. Görüyorsunuz bugünlerde gerçekten çok sıkıntılar geçiriyoruz. Birliğe gerçekten o kadar çok ihtiyacımız var ki bu şekliyle birlik beraberlik içerisinde olduğumuz zaman bu sıkıntıları aşabileceğiz. Yoksa Allah korusun yani bizim başka gidecek yerimiz de yok. Bundan dolayı ülkemizde oynanan oyunları bu şekilde bozacağımıza inanıyorum. Türk töresi de bu vardır. Her zaman da olmuştur. Şanlı tarihimizde bunu her zaman yaşadık. Her zaman sıkıntılı günler geçirdik ama tekrar bir olmayı başardık ve dünyaya meydan okumayı başardık inşallah. Buna yürekten inanıyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.
Mahmut Boz.